Merhabalar, bu videoda size kategoriler menüsünü anlatacağım. Kategoriler listesinde mevcut kategorilerinizi görebiliyorsunuz. Dilerseniz yeni bir kategori eklemek için ekleye basın. Burada default ismini silip kategori isminizi yazabilirsiniz. Örnek veriyorum. Terlik. Terlik kategorisi halihazırda bulunan ayakkabı kategorinin altında olacaksa ayakkabıyı seçiyorum. Ekleye basıyorum. Sayfayı yenilediğimde artık terlik kategorisini açmış oluyorum. Sil butonu mevcut kategoriyi silmeye yarıyor. Eğer Open Cart kullanıyorsanız kategorileri seçip siteyle eşliğe basabilirsiniz. Open Cart'a aktarmaya yarıyor. ERP'den aktar, eğer kategoriler ERP muhasebe programınızdan geliyorsa ERP'den aktar diyorsunuz. Muhasebedeki kategorileri bize çekiyor. Default butonu ise şu işe yarıyor. Örnek veriyorum, terlik kategorisinin içine girdim. Şurada kategori şablonu var sağda. Description, ürün içindeki description temsil ediyor. N11'e ürün açıklamalarını gönder demiş oluyoruz bu yazı sayesinde. Description'ın bir altına herhangi bir yazı yazarsanız, örnek veriyorum, terliklerimiz 2 yıl garantilidir yazarsanız bu kategorideki bütün ürünlerde açıklamaların en altında bu yazı sabit bir şekilde gözükecek. Veya açıklamaların en üstünde gözükmesini isterseniz bir üstüne yazıyorsunuz. Şimdi bazı müşterilerde yüzlerce kategori olduğu için bunu tek tek yapmak istemeyebilirler. Bu durumda ilkten default'a bu değişikliği yapıyorlar. Örnek veriyorum, description altına yazı yazıyorlar. Default kategorisinde. Sonra tüm ürünleri seçip default butonuna bastığınızda o değişikliği bu kategorilerde yansıtmış oluyoruz. Default butonu bu işe yarıyor. Seçilen kategoriye bağlı şu işe yarıyor. Mesela anne bebek kategorisini de default kategorisine bağlamak istiyorsam seçip bağla diyorum. Artık anne bebek default'un altında olmuş oluyor. Yani kırılımlarını sıralandırmış oluyorum, değiştirmiş oluyorum. Ayrıca kategorilerin hepsini seçerseniz ve seçilendeki ürün sayısı butonuna basarsanız sağ üstte hangi kategoride kaç tane ürün var bunu gösteriyor ürün sayısı sütununda. Tabi ürünlerinizin aktif olması gerekiyor. Benim ürünlerim pasif olduğu için burada ürün sayısında rakamlar gelmedi. Burada kategorileri aratabiliyorsunuz. Mesela sadece karşıma ayakkabı yazan kategoriler gelsin diyebilirsiniz. Kategorilerde yine kategoriyi seçip sağ tıkladığınızda kargo ücretini değiştirebilirsiniz. İkinci ürünlerde kargo ücreti mesela 11 lira olsun. Uygula dediğimde topluca kargo bedelini değiştirmiş oluyorum. Sağ tıkla yine kategori eşleşmeleri var. N11 için. N11'den hepsi buraya kadar. Pazar yerlerinin karşılığını eşleştiriyorsunuz bu kategoride. Komisyonlarını değiştir, şu an çalışmıyor. Uyumlu kalanlarını değiştirebilirsiniz ve kategori eşleşmesi yapabilirsiniz. Sağ tık bu işe yarıyor. Sağ üstte onar butonu var. Eğer kategoriler listesinde kategorileriniz gözükmezse onara basarsınız. Kategoriler listesi gözükebilir hale geliyor.
Yine ayakkabı kategorisinin içine gireyim. Az önce anlattım. Description'ın altına yazı yazdığımızda bütün açıklamaların en altında gözükür veya üstüne yazarsam en üstünde gözükür. Aynı şekilde aynı mantıkta ürün ismi için de geçerli. Mesela ürün isimlerinin sonunda mesela burada 2 yıl garantili yazayım. Tüm bu kategorideki tüm ürünlerde ürün isminin sonunda 2 yıl garantili yazacak şekilde ayarlayabiliyorum. Veya e-ticaret sitesine meta açıklama ve keywords gönderiyoruz. Bunlara da sabit bir alan yazabilirsiniz. Buraya değişken de kullanabiliyorsunuz. Entegra'daki ürünlerin içinde alan 1 diye bir sütun var. Bu sütuna yazdığınız bilgiler ürün isimlerinin sonunda sabit bir şekilde gözükmesini sağlayabilirsiniz. Aynı mantıkla. Açıklamalarda sabit bir şekilde bir resmin yer almasını isteyebilirsiniz. Bu durumda yine description'ın altında sağ üstteki resim simgesine tıklıyorum. Ve burada mesela bir terlik resminin linkini kopyalayıp yapıştırıyorum. Bu sayede tüm terlik ve ayakkabı kategorisinin altında bu resim gözükecek. Burada kendi firmanızın logosunu vesaire yerleştirebilirsiniz. Veya ayrıca ürünlere eklediğiniz ilk görselin açıklamanın altında sabit bir şekilde eklenmesini de bu menülerden sağlayabiliyorsunuz. Kategoriler listesi tam olarak bu özelliklere sahip.